Merhaba arkadaşlar. Bugün sulu çözeltilerde denge konusunun son videosu olan titrasyon kısmını size anlatacağım arkadaşlar. Titrasyon nedir? Derişimi bilinmeyen asit ya da ya da baz çözeltisinin, bakın derişimi bilinmeyen asit ya da baz çözeltisinin derişimi bilinen asit ya da baz çözeltisiyle indikatörlü ortamda nötralleşmesiyle oluşan e, duruma biz ne diyoruz? Titrasyon diyoruz. Şuraya arkadaşlar buna biz ne diyoruz? Büret. Buna da biz ne diyoruz? Erlen. Öyle değil mi? Derişimi bilinen asit ya da bazı bürete koyarız yukarıya. Şurada dereceli bir silindirik şeklindedir. Şurada musluğu vardır. Burada işte kaç mililitre koyduğumuzu görmemiz lazım. Derişimini de biliriz arkadaşlar. Şurada da derişimini bilmediğimiz asidi veya bazı alırız. Sonra yavaşça şu musluğu açarız. P H değişiminde göz, e, değişimi gözlememiz, gözleriz. Tabi buradaki P H değişimini gözlemlemek için indikatör kullanırız. İndikatör arkadaşlar özelliği şudur. İşte P H değişiminde renk değişimi gösterir bize. Yani renkli bir maddedir. P H değişiminde e, pH'ın keskin de dönüm noktası olan yerde diyelim. Keskin değiştiği yerde bize ne yapar? Renk dönümünü gösterir. Böylece biz pH'ın değiştiğini buradan anlarız. Yani indikatör bunun için önemli. Yoksa asit de şeffaf, baz da şeffaf. Biz burada dönüm noktasını gözlemleyemezsek titrasyonu yapamayız. Tam şu noktaya arkadaşlar ne deriz? Dönüm noktası deriz. Dönüm noktası. Ya da diğer bir ifadeyle eşdeğerlik noktası diyebiliriz. Dönüm noktası veya eşdeğerlik noktası diyoruz. Şimdi burada arkadaşlar P H bakın küçük bir değerdi, büyük bir değere çıktı. O zaman burada P H artmış değil mi? Yani asit üzerine baz eklenmiş. Zaten öyle yazıyor bakın, asit üzerine baz eklemişler yukarıdan. Bu tip eğrilerde asit üzerine baz eklenir. Peki bu eğri tam tersi olsaydı, şöyle olsaydı, pH'ı şöyle yazarsak P H düşmüş. O zaman burada da ne diyecektik? Bazın üzerine asit eklendi diyebiliriz. Peki devam edelim. Tam nötralleşme anın. Şimdi nötralleşme sorularını sor, çözdük biz. Diyor ki işte şu kadar asidi tam nötralleştirmek için ne kadar baz gerekir gibi sorular. Aslında onların grafik halidir bu. Aynı şey yani. Ee, nötralleşme anı arkadaşlar dönüm noktasıdır. Tam nötralleşme anında neydi? Hidrojen iyonlarının molü O H iyonlarının molü eşit olacaktı. E biz bu formülü daha önceki videolarımızda görmüş, görmüştük. Asidin derişimi, asidin hacmi, asidin tesir değerliği, bazın derişimi, basın, bazın hacmi ve bazın tesir değerliği. M A V A tesir değerliği eşittir M baz V baz tesir değerliği diyoruz. Şimdi eşdeğer kütle ve eşdeğer gram sayısı diye iki tane e, ifademiz var. Bunları da bilmekte fayda var. Eşdeğer kütle arkadaşlar molekül ağırlığı bölü Z dediğim nedir? Tesir değerliğidir. Tesir değerliği arkadaşlar. Molekül ağırlığını tesir değerliğine bölerseniz eşdeğer kütleyi bulursunuz. Eşdeğer gram sayısı da M dediğim arkadaşlar kütle, kütle bölü eşdeğer kütle diyebiliriz. Devam ediyorum. Şimdi diyor ki Şöyle ortalayalım. Diyor ki bir soruda mesela burada ne olmuş? P H keskin artmış, öyle değil mi? O zaman burada kesinlikle asidin üzerine ne eklenmiş? Baz eklenmiş. Diyor ki zaten vermiş sıfır virgül sıfır, sıfır virgül sıfır bir olarak yazabilirim bunu. Molar yüz mililitre hidrojen bromür çözeltisi ile K O H çözeltisinin titrasyon grafiği yanda verilmiştir. Buna göre K O H kaç molardır diyor. Şimdi şuradaki tam dönüm noktasında nötralleşme anı bana gerekli ipucuyu verecek zaten. Burada neydi? M A V A tesir değerliği eşittir M baz V baz tesir değerliği. Tam nötralleşme anında bunun olması lazım, öyle değil mi? Asidin derişimi ne kadardır? sıfır virgül sıfır bir molar şurada vermiş. Peki kaç mililitreydi? yüz mililitreydi. Tesir değerliği de hidrojen sayısıdır. bir diyebilirim. Geçtim bazınkine. Bazın derişimini biliyor muyum? Bilmiyorum. Zaten onu soruyor bana. Bazın derişimini bilmiyorum. M baz yazdım. Eklenen bazın hacmi bakın buraya yazar. Ee, mesela asit ikiden başlamış, eklemişim, eklemişim, eklemişim. elli mililitre baz ekledikten sonra keskin bir artış olmuş. İşte burada burası dönüm noktasıdır. O yüzden elli yazıyorum buraya. Tesir değerli de K O H olduğu için bir O H içerir. birdir diyorum. Buradan M bazı ne buldum arkadaşlar? Gerekli işlemleri yaparsam sıfır virgül sıfır iki molar olarak bulurum. Kimi? K O H bazını diyebiliriz. B şıkkında biraz daha ilerletelim sor-, soruyu. pH'ın on iki olması için diyor gereken K O H çözeltisi kaç mililitre olmalıdır? Şimdi pH on iki şurası değil mi? Buraya kadar biraz daha K O H eklemem lazım. Yani şuradaki V'yi soruyor bana. O zaman bir kere pH'ın on iki olması için ortamın ne olması lazım? Ortamın bazik olması lazım değil mi? pH on iki ise P O H ne olur? İkisinin toplamı on dört olacağından bu da, bu da iki olmaz mı? Yani O H iyonları derişimine geçiş yaparsam ne oluyordu? on üzeri eksi iki oluyordu. Şimdi bunu nasıl yaptık? Şöyle diyelim. P O H eksi logaritma O H iyonları derişimi. Şurası ne olacak? iki olacak. on tabanında on üzeri iki oluyor. Bakın on üzeri bir de şurada eksi var. Eksi iki olması lazım diyoruz. Bir hatırlattık bunu burada. O zaman şimdi bazik ortamda, ortamımız bizim bazik. Bazik ortamda formülümüz neydi? O H iyonları derişimi diyorduk. N O H eksi N H bölü V toplam değil mi? Şuradaki N O H olan yere M baz V baz tesir değerliği, bazla ilgili olan veriler, hidrojen olan yere M A V A tesir değerliği diyoruz. O H iyon derişimini buldum. Yerine yazıyorum. on üzeri eksi iki. N O H'ın e, bazın derişimini bulmuştum zaten. sıfır virgül sıfır iki molar. Bazın hacmi V, bilmiyorum ya ne kadar eklendi. V diyorum. Tesir değerliği bir O H içerdiği için bir eksi. Asidin molaritesi sıfır virgül sıfır bir. E, asidin hacmi ne kadar? yüz mililitre sıfır bir. Şimdi burada şuna dikkat edin arkadaşlar. Asidik ve bazik ortamda hacmi litre olarak almamız gerekiyor. İsterseniz şurada da litre alın ki bütün formüllerde litre almış olun, kafanız karışmasın. Burada neden önemli değil? Birbirini götürdüğü için burada çok bir önemi kalmıyor. O yüzden mililitre aldım ben. sıfır bir dedim. Çarpı tesir değerliği de bazın bir dedik. Bölü V toplam. V baz olsun şu. V baz artı sıfır bir de asidin dedik. sıfır bir litre olacak. Gerekli işlemleri yaptığımızda buradan V'yi ne bulacaksınız arkadaşlar? sıfır iki litre bulacaksınız. O da ne yapar? iki yüz mililitre yapar diyoruz. Devam ediyorum. Şimdi şuna bakın. Burada da arkadaşlar yine bir asidin üzerine baz eklenmiş, öyle değil mi? Titrasyon keskin bir şekilde artmış şu eğri. Asit elimizde ne kadarmış? bin iki yüz mililitre H iki S O dört. Derişimini bize vermemiş. Vermesin, biz bunu bulabiliriz. P H bir değil miydi? P H bir ise şuradan alıyorum bakın. P H bir ise o zaman hidrojen iyonları derişimi on üzeri eksi bir yapar. Bu asit H iki S O dört değil mi? H iki S O dört. İyonlaştırıyorum. iki H artı S O dört eksi iki değil mi? Yani hidrojen iyonları derişimi on üzeri eksi bir ise ikiye bir olduğuna göre bu da sıfır virgül beş çarpı on üzeri eksi bir yapar. Yani sıfır virgül sıfır beş molarmış bu asidin derişimi. O zaman yazayım ben bunu buraya. sıfır virgül sıfır beş molarmış. Bunu buldum. Tamam. Soru şuna döndü. sıfır virgül sıfır beş molar bin iki yüz mililitre H iki S O dört çözeltisi sıfır virgül iki molar bazla titre, titre ediliyor. Tamam. Dönüm noktası bana ipucu verirdi. Dönüm noktasında M A V A tesir değerliği, M baz V baz tesir değerliği diyebilirsiniz. Aklınıza hiçbir şey gelmedi sınavda. Dönüm noktasında bunu yazın. İlla ki bir bilinmeyen vardır. Onu zaten burada bulursunuz arkadaşlar. Asidin derişimini biz ne bulmuştuk? sıfır virgül sıfır beş bulmuştuk. Öyle değil mi? Ondan sonra asidin hacmi bin iki yüz. Burada bunu yazabilirim mililitre olarak. Tesir değerliği bakın iki hidrojen iki yazdım. Bazın derişimi sıfır iki soruda vermiş. Eklenen baz tam dönüm noktasını aldığım için iki yüz alıyorum. Tesir değerliği de onu zaten onu soruyor bize arkadaşlar. Bilinmeyen o kaldı değil mi? Bakın tesir değerliğini soruyor. Buradan gerekli işlemler yapıldığında bazın tesir değerliğine gelecektir. üç gelecektir arkadaşlar. Devam ediyorum. Diyor ki pH'ın on üç. on üçte eklenen bazın hacmi. Yani şunu soruyor. Biraz önceki sorudaki gibi. pH on üç ise ortam nedir? Baziktir. Buna karar verdik. Bazik ortamda ne yapıyorduk? O H iyonları N O H eksi N H diyordum. Bundan bunu çıkarıyorsunuz. Bölü V toplam, öyle değil mi? Peki pH on üç ise P O H ne yapar? bir yapar. O zaman O H iyonları derişimi ne geldi? on üzeri eksi bir geldi. Bunu yerine yazıyorum. on üzeri eksi bir eşittir. Şimdi şuraya ne diyordum? M baz, V baz tesir değerliği, M asit, V asit tesir değerliği yazacağım.
M baz, bazın derişimini ben biliyorum. sıfır virgül iki molar. Bazın hacmini bilmiyorum artık. Yeni hacim şurası şimdi. pH on üçtekine yani şuradaki hacimle ilgileniyorum. Sakın buraya iki yüz yazmayın. V baz dedim, çarpı bazın tesir değerliğini üç bulmuştum. Eksi asidin derişimi sıfır virgül sıfır beş, e, asidin hacmi bir virgül iki, burada litre yazmamız gerekiyor biliyorsunuz. Çarpı iki bunun tesir değerliğidir. V baz artı bir virgül iki dedim. Gerekli içler, e, içler dışlar çarpımını yaptıktan sonra buradan V'yi sıfır virgül kırk sekiz litre bulacaksınız. Yani, yani o da ne yapar? dört yüz seksen mililitre olacak arkadaşlar. Devam ediyorum. Bakın grafik daha farklı. Bu grafikte pH on ikiden yediye düşmüş. O zaman burada pH azalmış. Bazın üzerine asit eklemişiz, öyle değil mi? dört yüz mililitre N A O H çözeltisi. pH'ını vermemiş. pH'ını ben buradan bulabilirim, öyle değil mi? Şey derişimini pardon. pH on iki ise, şimdi bakın pH on iki. Bu bir baz, unutmayın. P O H da ne olacak? iki. P O H'a geçiyorum. Oradan O H iyonları derişimine geçeceğim. on üzeri eksi iki. Peki bu N A O H değil miydi? Evet. Na artı O H olarak iyonlaştırdığımda on üzeri eksi iki molarsa O H'ın derişimi, N A O H'ın derişimi de on üzeri eksi iki molar olacak. Yani bazın derişimini ben buldum. Yazıyorum buraya on üzeri eksi iki yani sıfır virgül sıfır bir molarmış bu baz. Tamam. Ee, hacmini de buluyorum. sıfır virgül sıfır üç molar H C L çözeltisiyle titrasyonuna aittir. Nötralleşme sonucunda çözeltinin pH'i iki olduğuna göre iki ise pH ortam nedir arkadaşlar? Ortam asidiktir diyoruz, öyle değil mi? Ortam asidikse formülümüz neydi? H artı N H iyonları eksi N O H iyonları bölü V toplam diyoruz. Aynı şekilde H olduğu için M A V A tesir değerliği, M baz V baz tesir değerliği de buraya baz için olanları yazdığımda. Şimdi ne diyor? pH iki olacakmış. pH iki oluyorsa hidrojen iyonları derişimi on üzeri eksi iki olmaz mı? O zaman şunun yerine on üzeri eksi iki yazabilirim. Peki asidin derişimi ne kadardı? sıfır virgül sıfır üç molardı. Asidin hacmini bilmiyorum ve asit olsun. Tesir değerliği bir. Eksi diyorum. Bazın derişimini sıfır virgül sıfır bir bulmuştum. Bazın hacmi dört yüz mililitre yani sıfır virgül dört litre olarak yazdım. Bazın tesir değerliği de birdir. V asit artı sıfır virgül dört yani asidin hacmini bilmiyorum, sıfır virgül dört de bazın hacmidir. Buradan gerekli içler dışlar çarpımını yaptığımda, hatta bunu yapalım arkadaşlar. Şöyle diyelim. Ne olur şurası? Şurayı sıfır virgül sıfır bir olarak yazarsam sıfır virgül sıfır bir V olur. Artı sıfır virgül sıfır sıfır dört olur. Eşittir. Şurası ne olur? sıfır virgül sıfır üç V, V olur. V asit, V asit diyelim. Ondan sonra artı sıfır virgül sıfır sıfır dört mu olur? Şunları bir tarafa toplarsak Ee, şöyle olacak arkadaşlar ve asidi bir tarafa toplayalım. Şurada eksi olması lazım. Pardon, şurası eksi. Hı. Hata yapmayalım. Ee, şunları bir tarafa topluyorum. Şunu şuraya atacağım arkadaşlar. sıfır virgül sıfır iki V A oldu. Şunu da şuraya atacağım. sıfır virgül sıfır dört vardı. Bunu da oraya attım. sıfır virgül sıfır sıfır sekiz oldu. Yani V A buradan ne geldi? sıfır virgül sıfır çift sıfır sekiz bölü sıfır virgül sıfır iki gibi bir şey geldi arkadaşlar. Onu da sadeleştirdiğimde ne gelir buradan? sıfır virgül dört litre gelir. Yani dört yüz mililitre eklemem gerekiyormuş buraya. Yani eklenen asidin hacmi ne oldu? dört yüz mililitre oldu diyebiliriz. Peki devam ediyorum. Bu arkadaşlar çıkmış bir soru. iki bin on dokuz A Y T sorusu. Diyor ki monoprotik bir asitle ilgili. Monoprotik asit şu demek. Yani bunun bir tane hidrojeni var. Tesir değerliği birdir demek istiyor. Kuvvetli bir asitmiş. elli mililitrelik sulu çözeltisi sıfır virgül bir molar N A O H ile titre ediliyor. yirmi beşte yapılan titrasyon deneyin sonuçları tabloda verilmiştir. Normalde hep grafik sorusu verirler. Geçen sene işte tablo sorusu verildiği için bu soru birçok kişi tarafından yapılamadı. Aslında şuna bakacaktınız. Nerede? Nötralleşme nerede? Bakın bir eklemiş pH bir, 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 iki olmuş. Birden yedi, on bir. Şurada bir keskin artış var değil mi? Bu keskin artışın yani nötralleşmenin yedinin yirmi beş derece diyor zaten. yedi olduğu yerde ne kadar baz eklenmiş? yirmi beş mililitre. Demek ki tam nötralleşme anında eklenen bazın hacmi yirmi beş mililitreymiş. O zaman şöyle yapabilirim. Dönüm noktasında N hidrojenin derişimi N O H'e eşit olmayacak mı? Olacak. O zaman M A V A tesir değerliği, M baz V baz tesir değerliği diyorum. Asidin derişimini bilmiyorum. Monoprotik asit demiş. Yani tesir değerliğinin bir olduğunu biliyorum sadece. elli mililitre diyor. elliyi yazdım buraya. Eşittir. sıfır virgül bir molar baz onu zaten söylüyor. Eklenen yirmi beşi de şuradan aldım. Şuraya yazdım. Tesir değerli O H bir olduğu için bir yazdım. Buradan asidin derişimini sıfır virgül sıfır beş molar buldum. Diyor ki dengede kullanılan asidin derişimi sıfır virgül sıfır beş molardır. Hangisi doğrudur diyor. Sadece şunu yaparak bile cevabı çıkarıyoruz zaten. Ama biz diğer şıklara da bakalım. Diyor ki eşdeğerlik noktasında çözelti buharlaştırılırsa bazik tuz elde edilir. Başlangıçta asidin pH'i bir nokta üç. Demek ki nedir? Nedir bu? Kuvvetli bir asittir, öyle değil mi? Yani yüzde yüz iyonlaşır. Dolayısıyla kuvvetli bir asit ve kuvvetli bazdan ne oluşacak? Nötr tuz oluşur. Buradan bazik tuz elde edilmesi imkansız. Öyle değil mi? Kuvvetli bir asit, kuvvetli bir baz. O zaman bu yanlış. Diyor ki elli mililitre N A O H sulu çözeltisi, e, ilave edildiğinde eşdeğerlik noktasına ulaşır. Bir kere bakın, e, bu yirmi beşte eşdeğerlik noktasına ulaşıyor. Sen bunu elli eklersen çok fazla eklemiş olursun. ellide bakın pH'i kaça çıkardık? on ikiye çıkardık. O olmaz. yirmi mililitre N A O H çözeltisi ilave edildiğinde ortamda tampon çözelti oluşur. Şimdi şöyle düşünün. Ee, Ben kuvvetli bir aside kuvvetli bir baz ekliyorum. Buradan tampon çözelti gelmez ki. Zayıf bir asit ve onun tuzu, zayıf bir baz ve onun tuzu olması lazım. İki tane kuvvetliden tampon çözelti oluşmaz. O da gitti. Eşdeğerlik noktasından sonra P O H değeri yediden büyüktür. E tabii ki eşdeğerlik noktasında yedi, sonra artık baz eklemeye devam ettiği için ortam iyice bazikleşecek ve pH'ın değeri e, eşdeğerlik noktasından sonra P O H diyor pardon. E, pH'ın değeri yediden büyük olacak. P O H'ın değeri de yediden küçük olacak diyebiliriz. O zaman bu da ne oldu? Yanlış oldu arkadaşlar. Geçen sene çıkmış sınav sorusuydu bu da.